Bir din kardeşimiz bizi uyardığı zaman da biz kızmamalıyız. Yani şimdi birisi gördü ki bizim eteğimizin altına bir yılan girdi, bir akrep girdi. Eğer gelse dese ki efendim bak eteğinizin bir akrep girdi, bir yılan girdi, dikkatli olun. Küsmemiz mi gerekir, kızmamız mı gerekir, boz etmemiz mi gerekir? Vicdan, insaf bizde varsa biz sevinmemiz lazımdır. Allah senden razı olsun. Sen uyardın, belki beni ısırmadan uğraşırsam onu def edeceğim. Onun için bir Müslüman bize herhangi bir şey söylediği zamanda, uyardığı zamanda kızmamamız lazımdır. Herhangi bir vekil, herhangi bir kardeşimiz, bir din kardeşimizi böyle uyardığı zamanda efendim nasıl bunu bana söylüyor? Aynen bileceksin ki senin şeyi altında bir akrap vardır, bir yılan vardır. O ısırmamayı istiyor. O yüzden seni bu şekilde uyarıyor. Ancak uyardığı zaman da nasıl o da şey yapacaktır? Böyle hikmetle, edeple, güzel şeylerle bildirecek ki onun kalbi kalmasın, onu nefret ettirmesin.